Selamlar arkadaşlar. Supara Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'ndan çok güzel ezber bozan bir trigonometri sorusu çözelim. Şekli siz de çizin arkadaşlar. Çizdikten sonra 4-5 dakika süre verin. Daha fazla süre harcamayın. Soruyu anlamak da biraz zor açıkçası. Ben biliyorsunuz Supara'nın trigonometri, limit, türev, integral testlerini falan çözüyorum kanalda. Orada hazırlıksız yakalandım. Ben de biraz zorlandım açıkçası soruyu anlarken ilk etapta. Şimdi beraber bir daha soruyu yorumlamaya çalışalım. Yukarıda O merkezli birim çember ile çembere C noktasında teğet olan BC doğrusu ve BOC açısının ölçüsü teta olacak şekilde OB doğrusu çizilmiştir diyor. AB doğrusunun eğimi M olmak üzere. Bakın AB doğrusunun eğimi M, F teta eşittir M fonksiyonu tanımlanıyor. Teta 0 ile 45 derece arasında F2 teta eşittir 1 bölü 3 olduğuna göre F teta değeri nedir diyor arkadaşlar. Bakın AB doğrusunun eğimi M olduğunda F teta neye eşit oluyor? M'ye, yani AB doğrusunun eğimine. Şimdi bakın burada ne söylemek istiyor yani? Açı 2 teta olduğunda AB doğrusunun eğimi 1 bölü 3 demek istiyor. Bakın şuradaki açıyı 2 teta olarak kabul edelim o zaman. AB doğrusunun eğimi ne oluyormuş arkadaşlar? 1 bölü 3 oluyormuş. Peki bu bir birim çember. Burası bir birim. Şuradan bir dik attım arkadaşlar. Dolayısıyla burası da bir birim diyebilirim. AB doğrusunun eğimini nasıl buluyordum? AB x eksenini kesti. Doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı şu açının tanjantıydı değil mi eğim? Yani tanjant alfa 1 bölü 3'müş. Bakın bu açı alfa ise şu açı da alfadır. Dolayısıyla buradaki küçük üçgene bakarsanız tanjant alfa 1 bölü 3. Zaten komşu dikkenar 1. Dolayısıyla karşı dikkenar 1 bölü 3 oldu. Bakın şurası da ne oldu? Şurası da zaten 1'e eşit arkadaşlar. Burası da 1 olmuş oldu. Peki buradan tanjant 2 teta'nın ben artık 4 bölü 3 bölü 1'den 4 bölü 3 olduğunu söyleyebilir miyim? Söyleyebilirim. Şimdi ben neyi arıyorum arkadaşlar? F teta'yı arıyorum. Yani M'yi arıyorum. Yani açı teta olduğunda AB doğrusunun eğimini arıyorum. Bakın açı teta olduğunda AB doğrusunun eğimini bulacağız arkadaşlar. Şimdi şuraları bir silelim. Kafamızı karıştırmasın. Açı teta olduğunda AB doğrusunun eğimi. O zaman ben şurayı şöyle uzatsam, yani bunu teta teta diye bölmüş olsam. Tanjant teta'yı ben buradan rahatlıkla bulabilirim, öyle değil mi? Bakın B noktası da artık şuraya geldi tabii ki. F teta hani şu doğruyla kesiştiği yerde. Artık AB doğrusu da şurası olmuş oldu. Yani ben o doğrunun eğimini arıyorum. Burası teta olduğunda.
Tanjant 2 teta 4 bölü 3 ise tanjant teta ne olur? İsterseniz yarım açıdan yaparsınız. Tanjant 2 teta 2 tanjant teta bölü 1 eksi tan kare teta'dır, eşittir 4 bölü 3. Buradan tanjant teta'yı bulabilirsiniz. Tabii ki dar açı olacağı için pozitif değerini alırsınız. Veya açıyı yarıya böleceğim için arkadaşlar 2 teta açısı dar açısı 2 teta olan dik üçgen çizdim. 4, 3, burası da 5 oldu. Açıyı yarıya düşürürken ne yapıyordum? Hipotenüs kadar uzatıyordum. 5 birim uzattım. Şurayı birleştirdim. Bakın ikizkenar üçgen oldu. Dış açı 2 teta olduğuna göre bu açılar teta'ya teta oldu. Şimdi büyük üçgende tanjant teta'yı okursam 4 bölü 8'den 1 bölü 2 oldu. Yani tanjant teta eşittir 4 bölü 8'den 1 bölü 2 oldu. Artık soru şuna dönüştü arkadaşlar. Tanjant teta 1 bölü 2 olduğunda AB doğrusunun eğimi nedir'e dönmüş oldu. Peki bulalım. AB doğrusunun eğimi. Öncelikle şuradaki üçgene bakalım. OBC üçgenine bakalım. Tanjant teta 1 bölü 2. Komşu dikkenar 1 olduğuna göre karşı dikkenar 1 bölü 2 olmuş oldu. Yani B noktasının koordinatları 1,1 bölü 2 oldu. A noktasının koordinatlarının da ben 0,1 olduğunu biliyorum birim çember olduğu için. 2 noktası bilinen doğrunun eğimini kullanıyorum. Ordinatlar farkı 1 bölü 2 eksi 1 bölü apsisler farkı 1 eksi 0. Yukarısı eksi 1 bölü 2, aşağısı da 1. Dolayısıyla aranan cevap ne çıktı arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2, yani Adana olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Gerçekten değişik, trigonometride anlam sorusu gibi. Soruyu anlamak da ciddi anlamda zor. Yani çok sağlam eleyici bir soru, o kadar söyleyeyim. Soruyu anlamak ciddi anlamda zor. Anladıktan sonra çözmek de zor. Tabii ki Supara'da da bu tarz değişik tarz zor sorular da var arkadaşlar. Onlardan da ara ara kanalda çözüyoruz. Zaten testleri ben kanalda çözüyorum. Takip ediyorsunuzdur. Orada arada ilginç sorular da çözüyoruz. Hiçbir kaynakta görmediğiniz sorular. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.